Birinci Krallar on birinci Bölüm. Kral Süleyman, Firavun'un kızının yanı sıra Moavlı, Ammonlu, Edomlu, Saydalı ve Hititli birçok yabancı kadın sevdi. Bu kadınlar Rabbin İsrail halkına, ne siz onların arasına girin ne de onlar sizin aranıza girsinler. Çünkü onlar kesinlikle sizi kendi ilahlarının ardınca yürümek üzere saptıracaklardır dediği uluslardandır. Buna karşın Süleyman onlara sevgiyle bağlandı. Süleyman'ın kral kızlarından yedi yüz karısı ve üç yüz cariyesi vardı. Karıları onu yolundan saptırdılar. Süleyman yaşlandıkça karıları onu başka ilahların ardınca yürümek üzere saptırdılar. Böylece Süleyman bütün yüreğini Tanrısı Rab'be adayan babası Davut gibi yaşamadı. Saydalıların tanrıçası olan Aştoret'e ve Amonlulara iğrenç ilahi Molek'e taptı. Böylece Rabbin gözünde kötü olanı yaptı. Rabbin yolunda yürüyen babası Davut gibi tam anlamıyla Rabbi izlemedi. Yeruşalim'in doğusundaki tepede Moavların iğrenç ilahi Kemoş'a ve Amonluların iğrenç ilahi Molek'e tapınak için bir yer yaptırdı. İlahlarına buhur yakıp kurban kesen bütün yabancı karıları içinde aynı şeyleri yaptırdı. İsrail'in tanrısı Rab kendisine iki kez görünüp başka ilahlara tapma demesine karşın Süleyman Rabbin yolundan saptı ve onun buyruğuna uymadı. Bu yüzden Rab Süleyman'a öfkelenerek, seninle yaptığım antlaşmaya ve kurallarıma bilerek uymadığın için krallığı elinden alacağım ve görevlilerinden birine vereceğim dedi. Ancak baban Davut'un hatırı için bunu senin yaşadığın sürede değil, oğlun kral olduktan sonra yapacağım. Ama oğlunun elinden bütün krallığı almayacağım. Kulum Davut'un ve kendi seçtiğim Yeruşalim'in hatırı için oğluna bir oymak bırakacağım. Rab, kral soyundan gelen bir düşmanı, Edomlu Hadat'ı Süleyman'a karşı ayaklandırdı. Daha önce Davut, Edomlularla savaşırken, ölüleri gömmeye giden ordu komutanı Yoav, Edom'daki bütün erkekleri öldürmüştü. Yoav ile İsrailliler Edom'daki erkeklerin hepsini yok edinceye dek altı ay orada kalmışlardı. Ancak genç Hadat, babasının görevlilerinden bazı Edomlularla birlikte Mısır'a kaçmıştı. Sonra Midyan'dan ayrılıp Paran'a geçmişlerdi. Oradan bazı Paranlıları da yanlarına alıp Mısır'a Firavun'un yanına gelmişlerdi. Firavun, Hadat'a barınak, yiyecek ve toprak sağlamıştı. Hadat, Firavun'un dostluğunu kazandı. Bunun üzerine Firavun, kendi karısı Kraliçe Tahpenez'in kız kardeşini Hadat'la evlendirdi.
Tahpenes'in kız kardeşi Hadat'a Genuvat adlı bir oğul doğurdu. Tahpenes çocuğu sarayda Firavun'un çocuklarıyla birlikte büyüttü. Hadat, Davut'la ordu komutanı Yoav'ın ölüm haberini Mısır'da duydu. Firavun'a izin ver, kendi ülkeme döneyim dedi. Firavun, bir eksiğin mi var, neden ülkene dönmek istiyorsun diye sordu. Hadat, hayır ama lütfen gitmeme izin ver diye yanıtladı. Tanrı, efendisi Sova kralı Hadadezer'den kaçan bir düşmanı Elyada oğlu Rezon'u Süleyman'a karşı ayaklandırdı. Davut, Sovalılara saldırdığında Rezon çevresine haydutları toplayıp onlara önderlik etmişti. Birlikte Şam'a gitmişler, orada kalıp yönetimi ele geçirmişlerdi. Hadat'ın yaptığı kötülüğün yanı sıra Rezon, Süleyman yaşadığı sürece İsrail'in düşmanı oldu. Aram'da krallık yaparak İsrail'den nefret etti. Efraim oymağında Nevat oğlu Seredalı Yarovam Kral Süleyman'a karşı ayaklandı. Yarovam, Süleyman'ın görevlilerindendi. Annesi Serua adlı dul bir kadındı. Yarovam'ın krala karşı ayaklanmasının öyküsü şöyleydi. Süleyman Milo'yu yaptırıp babası Davut kentindeki surların gediğini kapatmıştı. Yarovam çok yetenekli biriydi. Süleyman bu genç adamın nedenli çalışkan olduğunu görünce Yusuf soyunun bütün ağır işlerinin sorumluluğunu ona verdi. Bir gün Yarovam Yeruşalim'in dışına çıktı. Yolda Şilolu peygamber Ahiya ile karşılaştı. Ahiya yeni giysisini giymişti. İkisi kent dışında yalnızdılar. Ahiya üzerindeki giysiyi yırtıp on iki parçaya ayırdı. Ve Yoram'a on parçayı kendine al dedi. Çünkü İsrail'in Tanrısı Rab diyor ki, ben Süleyman'ın elinden krallığı alıp on oymağı sana vereceğim. Ama kulum Davut'un ve İsrail oymaklarının yaşadığı kentler arasından seçtiğim Yeruşalim kentinin hatırı için bir oymağı onda bırakacağım. Çünkü Süleyman bana sırt çevirip Saydalıların tanrıçası Aştoret'e, Moavlıların ilahı Kemoş'a ve Amonluların ilahı Molek'e taptı. Kullarıma, ilkelerime uyup gözümde doğru olanı yapan babası Davut gibi yollarımı izlemedi. Ama buyruklarıma, kurallarıma bağlı kalan seçtiğim kulun Davut'un hatırı için Süleyman'ın elinden bütün krallığı almayacağım. Yaşamı boyunca onu önder yapacağım. Ancak krallığı oğlunun elinden alıp on oymağı sana vereceğim. Orada bulunmak üzere seçtiğim Yeruşalim kentindeki kulum Davut'un soyu yok olmasın diye Süleyman'ın oğluna bir oymak bırakacağım.
Sana gelince seni İsrail kralı yapacağım. İsrail'i dilediğin gibi yöneteceksin. Kulum Davut gibi istediklerimi yerine getirir, kullarıma ve buyruklarıma uyar, gözümde doğru olanı yapar, yollarımı izlersen seninle birlikte olacağım. Davut'a yaptığım gibi senin de güçlü bir haneden kurup İsrail'i sana vereceğim. Süleyman'ın günahından ötürü Davut soyunun gururunu kıracağım ancak sonsuza dek değil. Süleyman Yarovam'ı öldürmeye çalıştı ama Yarovam Mısır'a kaçıp Mısır kralı Şişak'a sığındı. Süleyman'ın ölümüne kadar orada kaldı. Süleyman'ın krallığı dönemindeki öteki olaylar, bütün yaptıkları bilgeliği Süleyman'ın tarihinde yazılıdır. Süleyman kırk yıl süreyle bütün İsrail'i Yeruşalim'den yönetti. Süleyman ölüp atalarına kavuşunca babası Davut kentinde gömüldü. Yerine oğlu Rehavam kral oldu.